<clears throat> Herkese hayırlı bir gün dilerim. Kardeşlerim, bugün size Kur'an yeterli mi? Başka kaynaklar gerekli mi konusunu anlatmaya çalışacağım. Tabii bir kesim var ki biz Kur'an'a bakarız, Kur'an'dan başka bir şeye bakmayız. Bir kesim de var ki 50 tane de ayet olsa hadis açıklamıyorsa, yani hadise esas alarak Kur'an ayetini iptal etme hevesindeler. Ha, kim haklı, kim haksız? Yani Kur'an yeter diyenler mi, yoksa Kur'an yetmez artı hadis diyenler mi? Veya hadisin ayetleri iptal ettiğini diyenler mi haklı? Bu konuyu biraz deşelim. Ondan önce bir anekdot var. Birisi demiş ki <clears throat> Kur'an'da her şey var demiş. Birisi de demiş ki peki Kur'an'da helva yapmak da var mı? Var demiş. Ondan sonra peki söyle bakayım demiş. Hemen o her şey var diyen telefona sarılmış, helvacıyı aramış, demiş helva nasıl yapılır işte böyle. Ama demiş sen helvacıyı aradın demiş. Kur'an'da diyor ki bilenin bilgisine müracaat edin diyor demiş. Gerçekten yani bilenler için Kur'an'da her şey var. Ancak işte bu telefon şeyi gibi, yani mesela Cenab-ı Hak diyor ki Nisa suresi 113'te, evet, sana kitabı ve hikmeti verdik. Ama kitap Kur'an'da hikmet ne? Bir şeyden daha bahsediyor değil mi? Kitabı ve hikmeti verdik. Dolayısıyla mesela namaz var Kur'an'da, namaz kılın diyor. Fakat kaç rekat namaz kılacağız? Yani nasıl bugünkü kıldığımız şekil motamot Kur'an'da yok. Ama bunu işte o Nisa 113'ün sana hikmeti de öğrettik dediği hikmet cümlesindendir. Hac için de öyle, bir takım ayrıntılar için de öyle. Ancak şu değildir yani tabii ki yani bir peygamber ne haram koyabilir ne de Kur'an'ın bir hükmünü iptal edebilir, değiştirebilir. Mesela diyelim ki Kur'an'da 4 tane haram yiyecek var. İşte leş, kan, Domuz eti li gayrillah, Allah'tan başkası adına adananlar. Bunları bir beşinciyi koyamaz. Bir beşinciyi koyamaz. Ancak <clears throat> yani leşin ayrıntısını şey yapabilir. İşte kanın bilmem neyini, yani ayrıntıyı verebilir ama esası ortadan kaldıramaz. İnanın bugün Kur'an yeter diyenlerin ekseriyetinin Kur'an'ı okumadıklarını sanıyorum yani. Yani dışarıdan gazel okuyorlar. Yani Kur'an yeter. Tamam, Kur'an yeter de gerçekten Kur'an yeter. Kur'an'a uyarsan. Kur'an ne diyor? Bak esaslarını sana söylüyor. Mesela namazı kılın diyor. E güzel de namazın nasıl kılınacağını yani Kur'an-ı Kerim'de şeyleri var yani. Mesela işte namazın farzları var, şeyin nedir onun ismi, abdestin farzları var vesaire. Hacın farzları var ama ayrıntılar yok yani hikmet yok yani. İşte onu peygamber bize hikmetiyle öğretmiş. Mesela bir tane yani peygamberin yaptığı Kur'an ile çelişmez. Mesela bugün meallerde İsra suresi 110. ayette maalesef meallere şöyle bir şey yazmışlar. Namazında sesini ne kes ne de yükselt diye yazmışlar. Peki peygamber hikmetiyle namazı kılarken bugünkü kıldığımız şekilde yapmış. Yani ikindi ve öğlende sesini kısmış. Hiç ses çıkarmamış. Peki bu Kur'an'a aykırı mı? Hayır. Kur'an'a tıpatıp aynı, fakat mealler yanlış. Çünkü orada namaz değil yani. Nisa 110, İsra 110. ayette namaz değil o. Kur'an-ı Kerim'de namaz el salat olarak geçer. Orada el salat değil ki. Ama şimdi onlara sorduğunda niye peki böyle hocalar, imamlar kıldırırken ikindi ve öğlende seslerini kısıyorlar? Efendim Peygamber Efendimiz böyle yapmış. Yani Peygamber Kur'an'ın üstüne çıkmış, öyle mi? Hayır. Tam tersine Peygamber Kur'an'a uygun hareket ediyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in kendisinde namazında demiyor. Yalvarınızda veya bir şey istediğinizde, Allah'a karşı olan saygınızda vesairede öyle Allah'ım böyle bağırıp çağırma yani. Böyle şey yapma. Öyle hep de, yani orta yol, orta yolu ama namaz değil o. Çünkü peygamber Kur'an'a aykırı bir şey söylemez.
Hadisler de öyle. Kur'an'a aykırı olan hadisleri atarız. Ama Kur'an'a uygun hadisler de var. Yani birilerin dediği gibi hadis Kur'an'ın üstüne çıkar. Birilerin dediği gibi de sadece Kur'an, hikmet yok, hadislere bakmayız da değil. Yani o zaman sorarız işte, hadi bize namazın şeklini söyleyin bakalım, nasıl kılacağız? Tamam, farzları var. Ayakta dur, oku, rüküye git, secdeye git, otur, kade falan 5 tane şey var. E tamam da dahası var. Kaç rekat? Sen kafana göre mi yapacağız yani? Zaten birileri diyor ki Kur'an'da namaz 2 rekat geçiyor. Neymiş efendim? O korku namazında işte peygamber işte bir rekat kılmış. Halbuki 2 rekat kılmış. Yani savaşa girenler birer birer kılıyor ya. Onların sonradan ikiye tamamladıklarını düşünmeden. Çünkü peygamber kısaltmışsa ikiyi kısaltmış. Yani kısaltılan ikidir yani. Demek ki dört ki ikiye kısaltı. Neyse o ayrı bir mesele de. Yani Kur'an yeter diyenler inanın Kur'an'ı incelememişler yani. Kur'an'ı inceleseler evet Kur'an'da her şey var. Ama Kur'an'ın dediğine uyarak. İşte helva Kur'an'da var, nasıl var? Bilene sorarak. Namazın nasıl kılınacağı var ama hikmeti peygamberin hikmetinden sual ederek. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim öyle Kur'an'ı okumadan efendim Kur'an sadece Kur'an yeter. Yani birileri de yok efendim ayet olsa da hadis esastır demek ne bu ne bu. Kur'an esastır. Kur'an'ın mücmel geçen ayetlerini peygamber hikmetiyle açıklamıştır. Dolayısıyla bu bakış açısıyla Kur'an-ı Kerim evet yeter ancak dediklerine uymak kaydıyla. Kur'an diyor ki yani böyle kapalı kısımları yani peygamberin hikmetinde arayın. Ama peygamber ne yeni bir şey koyabilir ne bir haram koyabilir. Ancak kapalı vaziyette geçen ayetleri ki Cenab-ı Hak onu söylüyor. Yani Nisa suresi 113'te o oradaki hikmetiyle Resulullah açıklamıştır. Diyorum sevgili kardeşlerim, size sağlıklı, mutlu günler dilerim.